Sıla Türkoğlu yeni sezonda Doğa karakteri ile hayranlarının beklediği kadın gücünü sergileyecek. Sıla Türkoğlu hayranları ilk sezonda Doğa karakterini çok beğenmelerine rağmen, Kızılcık Şerbeti dizisinin hikayesinde biraz geri plana düştüğü yolunda eleştirilerde bulunmuştu. Kadın erkek ilişkilerinin farklı bir yansıması olan Doğa ile Fatih karakterlerinin içine düştüğü durum, dizinin izlenme oranlarını da etkileyen bir noktada bulunuyor. Sıla Türkoğlu'nun hayranları da Doğa karakterinin kadın gücünü sergilemesi yolunda isteklerde bulunuyor. Kızılcık Şerbeti dizisinin senaristleri de ikinci sezonda karakteri daha da öne çıkartacak çeşitli düzenlemeler yaptı. Sıla Türkoğlu, yeni dönemde Doğa karakteri ile birlikte büyük bir ayakta kalma sınavı verecek. Güçlü kadın karakterlerinin özlemini çeken izleyiciler de genç oyuncunun performansını heyecanla bekliyor. 31. bölümü ile birlikte ikinci sezona başlayan Kızılcık Şerbeti dizisi hakkında konuşan Sıla Türkoğlu, şunları söyledi: Doğa için zor bir sezon olacak. Çok güçlü olması ve savaşması gerekecek, ortada bebek var çünkü. Doğayı zorlu bir süreç bekliyor. Bu sözlerden de anlaşılıyor ki, dizide Doğa karakterini çok zorlu bir ortam bekliyor. Tabii ki Fatih karakteri de hikayenin bütünlüğü açısından Doğa'yı en çok etkileyecek kişi olarak yoluna devam edecek. Sıla Türkoğlu yeni sezonda Doğa karakteri ile hayranlarının beklediği kadın gücünü sergileyecek. Peki yeni sezonda nasıl bir Fatih izleyeceksiniz? Genç oyuncu Doğukan Güngör, yeni sezonda Fatih baba oluyor, dolayısıyla bir dönüşümü olacak. Eşi Doğa'yı ve bebeğini geri kazanmak isteyecek, ana motivasyonu bu olacak. Senaryoyu okurken inanılmaz heyecanlandım. Yeni sezonda da hikayemizin aksiyonu ve hızı artarak devam edecek diyerek heyecanı artırdı.